Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz?
Bugün sizlerle beraber
Bugün saklambaç oynayacağız.
saklambaç oynayacağız. Ee, yanımızda Mert Basar var. Her videoda çıkar.
Teşekkürler. Teşekkürler.
<laughs> Burada da Eylül var.
Artık popüler olduk arkadaşlar.
Arkada da fasulye olan e, şey Ali ve Kerem var. Ali Kerem gelin.
Fasulye mi? Fasulye olurmuş.
Fasulyeler.
Ve burada yeni konuğumuz Eylül.
Şimdi arkadaşlar, Eyüp'le bu, e, arkadaşlar
Ee, arkadaşlar bu kamera şey e, e, saklan saklanacak yerleri belirleyecek.
yani saklananları takip edecek.
Yani belirleyecek.
Bu kadar bu kamerada e, e, arkadaşlar e, biz
Aynen. Ebe'ye gösterecek. E,
Kulübeyi çekecek bu kamera.
videodan arkadaşlar
Bu kamera işte, işte kafasına göre ya.
Arkadaşlar video, vid, şey, arkadaşlar videodan önce biz belirledik. Mert Masar'la Eyüp taş kağıt makas yapacaklar kimin ebe olması için.
Yok lan hayır.
Öyle yaptık.
Hepimiz hepimiz.
Hepimiz mi? Tamam hadi.
Evet.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, çıkın ben iki, ben ikimize sen.
Hayır olmaz. Hayır. Taş, kağıt, makas. Üçü de çıktı. Tekrardan yapıyoruz.
Aynen.
Aynen.
Taş.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Aldım, aldım, aldım.
Lan taş, kağıt, makas. Yine aynısı lan. Hadi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Aha.
Lan taş, kağıt, makas yine.
Aa, aldım ikisini. Hayır hayır tamam.
Taş, kağıt, makas.
Hayır hayır Eylül çıktı. Tamam tamam hayır hayır. Hayır hayır Eyüp, Eyüp şu an çıktı. Tamam.
Hayır lan taş, kağıt,
Fatma geldi.
Ya ne yapıyorsun sen Mert Masa, birisi illa
makas.
Saklanalım.
eğlenecek zaten, sonra üçümüz falan yapacağız. Çıkışta işte.
Oğlum üç, üçüsü de çıktığı zaman tekrardan yapıyoruz.
<laughs>
Üçüsü de çıktığı zaman tekrardan yapıyoruz.
O sayacağız ya, bir şey yapacağız. O, o zaman o, o yirmiye kadar sayacağım, e, gelirse o ebe olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir dakika dur.
dört, dört, sekiz, on iki, on altı.
Ya geri ya saysın. Öyle olmaz ki. Oo tamam, nefes çıkacak ya, tamam. <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
<laughs> Ben çıktım.
Hayır, yine kadar.
Dedim ben. <laughs> Ya ben olmayacağım, boş ver, öyle yapmayalım
Hadi.
Ama hayır.
ya.
Ya hadi Bekir ağlama hadi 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 hadi.
Hayır. Hayır.
Ay, ağlama hadi hadi.
Hapse giriyormuş gibi olacak.
kırka kadar say.
Hayır.
otuz beşe kadar mı? kırk kırk.
kırka kadar.
Evet hadi.
Tamam.
Say. E beşer beşer yüze kadar olsa. Yok yok hayır, öyle hızlı oluyor.
Hayır.
Bir tane.
kırka kadar say.
Hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bakma.
Hızlı sayma. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Şimdi buraya tek kişi gelmesi lazım.
Geliyor geliyor. Görüyorum. Lan! Ey!
Ya.
Hey, seni de görmüş. Ali ile Kerem zaten ilk baştan gördüm Mert Nasır. Koşsaydın. Eyüp. <laughs> Gördüm zaten onu da orada.
Hey, seni de görmüş.
Hepinize belirdim. İlk Ali Kerem sayılmadığı için ilk gördüğüm Mert Masar'dı.
İyi madem.
Mert Masar abi.
kırka kadar. Başlıyorum.
Başladım. Bir. Beş. On. Zoom yap, zoom yap. Mert Masar, bu arada Mert Masar arkadaşlar anam. <laughs> E, arkadaşlar Mert Masar bu arada hiç yakın anam geliyor. Bismillah.
Aha! Aha! Eyüp! Yaptı bana ne?
Biz bayağı iyi yere sakladık arkadaşlar. Bir sonraki de apartman apartmana saklarız biraz.
Ne dedim? Ne dedim ben? Eyüp oradan sonra şimdi orada
Çok uzaktan çıkmıyorsam. Tamam tamam ebeye rahat ebelik tamam.
Aha!
Mehmet Masay.
Tamam tamam ebeye rahat ebelik tamam.
Mehmet Masay. Mehmet Masay.
Tamam Eyüp. Efendim.
Mehmet Masay.
Efendim.
Karşımda
Allah.
Geçti boydun.
Hadi bakalım. Eyüp.
Abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bari çocukların hatırına abone olun ya.
Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir.
Ben sizi
Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.